Vücut direncini arttıran bir bitki kökü görüyoruz biz Kore'de. Adı ginseng. Ginseng Korece'de insan demek. Yani e, Türkçesi adam. Adam bitkisi ya da adam otu herhalde denilebilir bu bitkinin adına. Yeşil kısmı kesilmiş. Bu bir kök. Ana vatanı ginseng'in Kore. Bu bitki altı sene toprağın altında kalıyor. Şu anda elimde tuttuğum ve kilosu yaklaşık yetmiş dolar civarında. Ve en önemli özelliği vücut direncini arttırması. Burada Pan Hanım var. Kendisi satışları yapıyor. Tabii e, ginseng'den yapılmış bir sürü farklı ürün var. Çayından tutun da hapına kadar, öz suyuna kadar farklı farklı ürünlerini ginseng'in görüyoruz. Hatta yemeklerde dahi kullanılıyor. Ama böyle komple kullanılmıyor sevgili seyirciler. Çünkü komple kullanılırsa vücuda bunun zararı da olabilir. Ona göre belli bir gramajı var. O gramajda yemeklerde de kullanılıyor. Bu elimde tuttuğum dört yıllıkmış, beş yıllık ve altı yıllık ginseng ve altı yıllık olanı en pahalı olanı. Ve ürünlere bakıyoruz. Ürünler üç dolardan başlıyor fiyatları. Yaklaşık olarak bin beş yüz dolara kadar çıkıyor. Evet, elimde tuttuğum e, ginseng öz suyunun e, iki yüz kırk gramlı yaklaşık olarak yüz dolar. Bu da kilosunun dört yüz dolar olduğunu gösteriyor. Burada yerine koyuyoruz. Bu ginseng insanda yorgunluk hissini azaltıyormuş. Hangi hastalıklara iyi geldiğini sorduk Pan Hanım'a. Diyor ki hangi hastalıklara iyi gelmiyor ki? Neler var? Kalp ve damar hastalıkları var. Kan basıncını düzenlemesi var. Hatta kansere e, faydalı olduğu da ifade ediliyor. Şeker hastalığı geçti. E, yaşlılarda e, bel ve diz ağrılarını e, gidermede yardımcı olan bir e, bitki kökü bu aynı zamanda. Ve sevgili seyirciler, çocuklar da küçüklükten itibaren bunun suyunu içerlerse aynı zamanda boyları da uzayabiliyormuş. Ve daha da sıralıyorlar hangi hastalıklara iyi geldiğini ama biz bu kadarla kalalım. Ginseng artık lokumunu diyeyim sevgili seyirciler. Aynı bizim kayısı gibi böyle küçültmüşler ve bunu yenebilir hale getirmişler. Bir taraftan yiyoruz, bir taraftan da çayının tadına bakacağız.
Şekersiz olarak ikram ediliyor. Gerçekten enteresan. Şu anda akşam vakti oldu sevgili seyirciler ama herhalde eğer ginseng denildiği gibi hakikaten etkiliyse biz sabaha kadar da çekime devam edebiliriz.
Ginseng bitkilerin kralı olarak ben tanımlıyorum. Yani en müthiş, en e, önemli bitkidir. Ancak tabii e, bu kadar önemli olduğu e, diğer taraftan da e, son derece de pahalıdır. E, ve gerçek ginseng bulmayı e, zorlaştırıyor bu da. Çünkü e, bir yığın sekonder ürün, ta, e, katkılı ürün veyahut gerçek olmayan ürün piyasada bulunabiliyor. Gerçek ginseng gibi satılabiliyor. Bu yüzden öncelikle ginsengin güvenilir kaynaklardan, güvenilir firmaların ürünlerini ve eczanelerden alınması gerektiğini ben öncelikle vurgulamak istiyorum. Ginseng her derde deva. Yani mesela sinirsel olarak bir sorununuz mu var? Uyarıya ihtiyacınız varsa sizi uyarıyor, daha canlandırıyor. Yatışmaya ihtiyacınız varsa yatıştırıyor, aşağı doğru indiriyor. Kan şekerinizi düzenliyor. Yani yüksekse normale getiriyor, düşükse normale getiriyor. Tansiyonunuzu normalleştiriyor. Yüksekse normale getiriyor, düşükse normale getiriyor. Yani böyle bir bitki bir daha yok. Tek bir bitkidir bu. Panax ginseng olması e, gerekiyor mutlaka. Değişik tipleri var. Mesela kırmızı ginseng var, beyaz ginseng var. Kırmızı ginseng, e, ginsengin toplandıktan sonra su buharı ile pişirilmesiyle elde ediliyor ve içerisindeki bazı maddelerdeki değişim nedeniyle daha farklı bir etki profili gösteriyor. Özellikle bağışıklık sistemini düzenlemesi bakımından da yine ginsengi e, öneriyorum. Tabii bazı insanlar yüksek dozlarda da afrodizyak, cinsel gücü arttırıcı etkisi nedeniyle maalesef ginseng bu şekilde tanınmıştır ama o ancak yüksek dozlarda olur. Ginsengin normal şekilde kullanıldığında böyle bir etkiye beklenmemeli ve vücudu e, sağlığını korunması bakımından, e, dengelenmesi bakımından son derece önemli bir bitki olduğunu belirtmek isterim.
Ginsengle ilgili de çok e, etkili olduğu söyleniyor. Ginseng'i nerelerde kullanabiliriz?
Evet, kronik yorgunluk sendromuna karşı şimdi ginsengin birçok türü var. Sibirya ginsengi, Afri, Amerika ginsengi, efendim Kore ginsengi, Japon ginsengi. Bu e, ginseng şayet e, Kore'de en kalitelisi Kore'de yetişir. Mesela üç yıl kaldıktan sonra ginseng sökülür de topraktan çıkarılır, işlenirse bu kalite bakımından düşüktür. Beyaz ginseng.
Hmm.
Şayet altı yıl, yedi yıl bekledikten sonra kökünü çıkarır, temizlenir, bundan damladırıcı kapsül yapılırsa bunun rengi kırmızımsı olduğu için kırmızı ginseng denir. Ama bazıları böyle cambazlık yapıyor. Kırmızı ginsengte mesela bazı kökler çıkarıldığında çamur gibi böyle onu yıkıyorlar. Kuru kuruması zor, bozulur, çürür diye kaynatıyorlar. Ondan sonra kurutuyorlar. Bu da kırmızı bir renk alıyor. İşte bu kırmızı kaynatıldıktan sonra kurutulan ginseng, yani bu e, hakiki kırmızı ginseng değil.
Hmm.
Çamur gibi olan çöpe atılması gereken ginsengten kırmızı ginseng elde ediyorlar. Kırmızı bir renk aldığı için. Oysa hakiki kırmızı ginseng nedir? En az altı yıl bekledikten sonra çıkarılan ve güçlü, sağlam olan ginseng. Kırmızı ginseng. Bunun birleşiminde, kırmızı ginsengin birleşiminde ginsenzoidler denen etken madde var. Ne yapıyor? Hücrelere, dokulara, organlara oksijen akışını hızlandırıyor. Oksijen akışı hızlanıyor. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, omuz, sırt, bel, baş ağrıları, metabolizma yavaşlamasına karşı on numara. Bununla ilgili klinik araştırmalar var elimizde. Yüzlerce klinik araştırması var.
Evet.
Binlerce insan üzerinde denenmiş, etkisi ispat edilmiş. Herhangi bir yan etkisi yok. on bin yıldır ginseng bilinen, kullanılan bir
Evet, kullanılıyor.
Ginseng tür türdür. Buradaki soruda benim daha çok anladığım kırmızı ginsengten genelde bahsediliyor. Çünkü Sibirya ginsengi yaşlanmaya karşı sinir sistemini korumak için kullanılırken kırmızı ginseng ise daha çok erkekleri cinsel açıdan kuvvetlendirmeye yönelik, Çin tıbbındaki yin-yang dengesinde yang özelliklerini arttırmaya yönelik, vücudu ısıtmak için, libidoyu kuvvetlendirmek için, özellikle sporcularda kasları daha kuvvetlendirmek için.